Şakası açayım mı chat?
Kimsenin götü yemedi buna.
Bir yemekte yaparım, salçayla göbekten kırıp, kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbekten kırıp, kalçayla çat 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 çat, çat çat çat.
Kutsuyu dalgaya amına koyayım herhalde, ne o öyle?
Çat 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 çat.
Bu arada bugün anımsatıcısız yayın. Ee, on dört bin kişi, çok teşekkür ederiz. Güzel bir E T S yayını da yaparız. İyi ki varsınız. on dört bin üç yüz mü?
Evet.
O zaman ünlem Dijipin, ünlem Bitpanda ücretsiz ikisi de indirip üye olmayan arkadan isteyendir.
Ayda.
Ay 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 şirinlik yapıyor anlamadım.
Bilemiyorum.
Ah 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 gördünüz mü?
Selçuk abi, Selçuk abi, Selçuk abi. Abi konuş abi.
Neden?
Abi alnımızı okur musun?
Alnımızı. A. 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 Anam günüm, koy ömrünün üstüne.
Tavuk döner dile geldi amına koyayım.
Senden gelsin ölüm
Reis sana gelmeyenin amına koyayım bu saatten sonra.
üstüne.
Adam, adam.
Tek sorun kızlar buna düşüyor. Ya ona kızı düşen kızla senin ne işin var İbrahim ya? Ya? Ona düşen kızla senin ne işin var oğlum? Ona düşen kız on iki yaşındaki Sümeyye'ler, Rümeysalar. Ufak ufak böyle. Usta şunun birisi ömrünü ömrünün üstüne koysun. Ben daraldım burada.
Okudum.
Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım.
Bu ne lan? C Z N bırak TikTok şey mi? Çiğ köfte dükkanı mı açmış amına koyayım?
Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık.
Kızlar düşünsenize yarın öbür gün belki biriniz bu çocukla evleneceğiniz amına koyayım. Çocuğun böyle bir videosu var.
Üf, üf.
Düşünsenize şu an haberiniz yok. Belki çocuğu da şu an sima olarak unuttunuz. Amına koyayım evleniyorsun, iki gün sonra geliyor yan komşun diyor ki sen şu TikTok'taki çocuk değil misin? <laughs> Pi ananı sikeyim. Ya bak bizim reis geldi, cringe reis. Hadi bakalım. Aslı mıydı adı? Aslı mıydı? Aslan mıydı?
Adam, adam.
Neydi bizim?
Evet evet.
Sen de adamsın İbrahim. Aslancığım hadi bakalım bizi bir utandır bakalım abicim. Hadi bakalım kuzum. Hadi kurban olurum sen. Hadi bir utandır bizi. Hadi bir gözlerimizi çıkart bizim. Ben adını da biliyorum.
Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Manyağa bak.
Seviyorum seni ha.
Yapma ya. Ne yapayım?
Bekledik ama değdi, hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi, kader bize boyun eğdi.
Şimdi bu videoyla dalga geçenin amına koyayım yani, dalga geçilecek bir şey yok imkanlar dahilinde. Güzel bir video ama TikTok'a yüklenmesi sıkıntı. Bu kim?
Ayşo jina agir keta mala mina.
Ez tenim, bavê tenim, ciya tenim.
Ben ne bileyim niye
Kanka o nasıl sakız çiğneme ya?
He, sınavlar için aynen aynen.
Ya şunu düzgün çiğne bak.
Ya görüyoruz mu oğlum? Bak yirmi yaşında çocuksun, al on üç, on dört, on beş yaşındaki çocuğa taşak konusu olmuşsun ya. Bunu bunlar göremiyor mu ya? Aferin lan bu soldaki kimse amına koyayım.
He, lise sınavları.
He ne başla şimdi düzgün çiğne şunu.
Tamam.
Soldaki de cringe amına koyayım, fark etmez.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf bir varız bir yokuz.
Arkadaşlar videoyu burada kestim. İnşallah bir daha gelmezler ya.
Bu ne? A S M R mı yapıyor bu şimdi? TikTok'ta şeyde e, başka bir yayın platformunda böyle bir kategori var. Mikrofonla ses çıkartıyor kızın teki. Bir mikrofona bak. Geliyor mu şu an size?
Geliyor.
Evet, evet.
Böyle geliyor. Falan yapıyor. on iki on üç bin tane aptal orospu çocuğu da oturup onu izliyor ya. Böyle kız geliyor kulağının dibinde hani böyle erotizm yapıyor sana. Falan filan yapıyor. on üç on dört bin tane sap. dokuz bin tanesi Türkiye'den, kız Amerika'dan yayın yapıyor. dokuz bini Türk. Amına koyduğumun ırz düşmanı sapık ipneleri de oturup onu izliyor. Kafa kendimi sikeceğim. Rakiplere bak. Rakiplere bak. Rakiplerime bak. Biz
Chatte yapma abi deme diyorlar.
otuz birinci tayfa. Amına koyduğumun sapıklığı. Şey, sikerim belanızı he. Bana da mı lan amına koyayım? Oğlum göstermek için dedim. İnsan abisini siker mi lan amına koyayım?
Bize de mi be?
Emre Çetin abi dolara ne oldu öyle? Bilmem. Çıktı. Yani ya kardeşim dolar düştü de ne oldu amına koyayım? Fiyatlar indi mi? Yok. Kardeş hadi geç ya Allah aşkına.
Merhaba arkadaşlar, şimdi muzun içine limon sıkınca çok güzel oluyormuş. Bir deneyelim bakalım.
Sen bu kümeste mi yaşamak istiyorsun Asiye?
Çok güzel, efsane arkadaşlar.
Çirvila, çirvila. Çirvila, çirvila. Çizo vizo nezano çirvila.
Minişim.
Sus lan, bir şarkı söyletmedin ya.
Tamam söyle söyle hadi. Al.
Ama sen yine gönlüne göre eğlen. Beni boş ver, benim acelem var, gidiyorum.
Minişim nereye gel?
Andımızı okur.
Moruk bunları niye izliyorlar ya?
Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Aşklarım, Mamiş'in mavi tiki geldi ve o şu an uyuyor, haberi yok. Gelin bu güzel haberi beraber verelim. Şşt. Mamişim, Mamişim kalk kalk, mavi tikim geldi.
Ya böyle kız arkadaşım olsa orospu çocuğuyum ki bak cebine esrar koyup narkotiği ararım amına koyayım ya.
Ya yalan atma.
Yani kurgunun da bu kadar yani bak bak ya git yalan atma ya aynen reis kesin haberin yok ya.
Ya ne beni uyandırıyorsan?
Moruk Allah aşkına uyanınca kaç tanenizin saçı böyle ya? Benim saçım var ya ön yatıyor arka kalkıyor. Çocuğun saçı jöleli vakslı amına koyayım berberden yeri gelmiş.
Gel bak şuna bak lan bak. Mamişim baksana.
Muhammed'e de mamişim demezsin ya amına koyayım. Tabii Hazreti Peygamberimizin adı.
Ya bana hayatta mavi tik verirler ya.
Baksana lan. Bak.
Yok ben hesabımdır.
Kimin hesabı? Benim hesabım mı olacak?
Ha, valla son videom da burada şarkı söylediğim.
Mamişim hayırlı olsun.
Abi dayanamayacağım. Anasını sikeyim gözlerim kanıyor ya. Kulaklarım kanıyor. Din iman yalan seni ya ana sike mahvettik de bana kırmızı tik vermiştir o. Ya şu video daha katlanılabilir bir video.
Bence biz buna değiştik değil de hak ettiğiniz gibi bir olduk diyelim.
Yavaş yavaş abi hayran Arap sokaktasın.
Eray, elini kalbine böyle koysana.
Koydum.
Atıyor mu?
Atıyor.
Burasıya kadar benimle olur musun?
Evet.
Hoşlandığım çocuğa da böyle söyleyeceğim.
Verdi verdi verdi. Verdi.
جاهز يا صاصا؟ يلا بينا.
Ananı sikeyim!
Adam, adam.
Abi güzel kardeşim.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama en geldi zaman.
Abi namusuma Red Pitt gibi olmuşsun ha.
Brad Pitt der lan cahil. Brad Pitt oğlum, Brad Pitt. Harbi lan. Yakışmış mı?
Red Pitt'iyim dayı. Namusuma yakışıklı olmuşsun ha.
Kurşun gibi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bölme dom dom kurşunu. Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel.
O grave faz pum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz pum e a bunda dela.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Öğle arasında niye gitmedin? Tuvaletim yoktu. Yani öğle arasında yoktu, şimdi oldu. He tamam. Hı hı. Ya ne bu cevaplar? Git ya da git.
Chat. Chat. Yeter. Yeter amına koyarım. Yani sabır da bir yere kadar be kardeşim.
Abi gözlerim kanıyor.
Bu ne amına koyayım böyle ya? Bir dakika. Benim sikim yengenizden fırçam yok lan yok. Fırça yiyorum sandım amına koyayım.